Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Zira dün hevesimizi bir miktar kursağımızda bıraktılar. Ya çok da aşırı bir şey olmadı aslında baktığımız zaman ama çok kötü karşılandı piyasalarda. Yorumlara bakıyorum, bayağı öldük bittik tarzı yorumlar yapılıyor. Şimdi bugün dostlar duygusallığı bir kenara bırakalım. Mantıklı bir şekilde olaylara bakalım. Riskimiz nedir? Karımız ne olabilir? Bunları tartışalım. Genel bir e, piyasayı inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar size çok uzun zamandır bunu diyorum. Belki artık yeter yani hep aynı şeyleri diyorsun Bitcoin ile alakalı diyenler olacaktır. Gene diyorum arkadaşlar. Dünkü gelen düşüş yaklaşık olarak Bitcoin adına on bin sekiz yüz dolar bandından geldi. Ve bizim aşağı noktada kritik seviye diye belirlediğimiz on bin beş yüz dolar seviyesinde durdu. Şimdi buranın altına gelseydi, buranın altında kapanışlar yapsaydı ben de diyecektim ki sizlere arkadaşlar artık e, düşüşler geliyor. Nereye kadar düşebiliriz? on bin beş yüzün altından sonra e, baktığım zaman arkadaşlar burası zaten bizim destek noktamız. Bakın şöyle çiziyorum sizlere. E, kabaca on bin beş yüz dolar seviyesi. Oranın altında dostlar bir sonraki e, destek noktasını bakın şöyle dokuz bin beş yüz dolar diyebiliriz. Bakın buradaki seviye. Şurada bir kırmızı mum var gördüğünüz gibi. Ve ayrıyeten bu noktalarda da zaten burası karşımıza direnç olarak çıkmış. Eğer ki on bin beş yüz dolar seviyesi kırarsa, kırılırsa dokuz bin beş yüze kadar yolu var. Kırılacak mı? Şu an için arkadaşlar bir kırılma falan söz konusu değil. Hala o belirsiz diye bahsettiğim sizlere e, geçenki videoda bahsettiğim bölgedeyiz. Bu bölge neresi? on bin beş yüz ile on bir bin iki yüz dolar bandı. E, o yüzden arkadaşlar dünkü gelen satışla alakalı e, şu anda bir şey değişmiş değil. E, baktığımız zaman Bitcoin e, dün ben videoyu çekerken yaklaşık on bin yedi yüz on bin sekiz yüz dolar bandındaydı. Şu anda da on bin altı yüz elli dolar bandında. Yani öyle çok ahım şahım bir şey olmuş durumda değil. Hala yukarı yönlü e, ihtimaller de masada. Şimdi bu saatten sonra benim kişisel görüşüm e, ben yükselişin gelme ihtimalini bir tık daha yüksek buluyorum. Ama demek değil ki bu e, çok da ya kesin gelecek diyemiyoruz arkadaşlar. O yüzden aşağı yönlü hareketlere de hazır olalım. Ya bunu artık herkes kendince değerlendirsin arkadaşlar. Bence en mantıklısı burada yani elli elli tarzı bir şey olunabilir. Örnek veriyorum, bir miktar kripto parada, bir miktar nakitte. Bence böyle daha mantıklı geliyor bana. Herhangi bir düşüşe de yükselişe de hazırlıklı olmak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi aşağı yönlü hareketlerde dokuz bin beş yüz dolar bandı eğer ki on bin beş yüz kırılırsa bizi karşılar. Dediğim gibi buradaki bakın şurada bir kırmızı mum var. O mumun bulunduğu noktalar arkadaşlar. Ama şu an için e, hala sizlere söylediğim on bin beş yüz ile on bin iki yüz dolar bandı arasındayız. E, buralar bildiğiniz gibi belirsiz yerler olduğu için bilinçsizce dalgalanırız. E, ve buralarda çok fazla para kaybedilir.
E, diye e, sizleri birçok kez uyarıyordum arkadaşlar. Dediğim gibi bizim tekrardan yön tayininde bulunmamız için e, aşağı yönünde dokuz bin beş yüz kırılırsa e, aşağıya gideriz arkadaşlar. Yukarı yönünde de on bir, on bir bin iki yüz dolar bandının üstünde bir kapanış görürsek de e, piyasada tekrardan olumlu rüzgarlar esecektir. E, Bitcoin adına çok fazla bir değişme yok dediğim gibi. Buradan N E O'ya geçiyorum. N E O çünkü e, herkesin gündeminde bu aralar arkadaşlar. N E O ile alakalı size şunları söyleyeyim. Geçen günlük bazda N E O'yu incelemiştik zaten sizlerle. Burada arkadaşlar bir O B O formasyonu tamamlanmış durumda. Ayrıyeten günlük bazda uyumsuzlukların etkisiyle bizim daha önce beklediğimiz e, buluta kadar geri çekilme de gelmiş durumda. Ayrıyeten arkadaşlar sadece e, geçmişteki destek dirençlere baktığımız zaman da N E O'nun şu anda bir destek noktasında olduğunu görüyoruz. Bakın daha önce buralardan sektiği yerler. Şimdi buradaki e, bu günlük mumun kapanışı bence önemli olacak. Tabii Bitcoin de bildiğiniz gibi N E O'yu etkiliyor ama şu anda sadece N E O'nun grafiğine bakarak şunları söyleyebilirim size. Bir arkadaşlar günlük bazda Ichimoku bulutunun alt kısmındayız. E, burası bir destek noktası dediğim gibi. Ayrıyeten e, bakın daha önce buralardan zaten sekmişiz. Ve arkadaşlar e, bugünkü günlük kapanış da önemli olacak. Neden önemli olacak derseniz de şurada günlük mum var ya. Eğer ki bu mum böyle gövdesi ince, yani neredeki gibi gösterebilirim arkadaşlar. Bakın şuradaki mum gibi. E, gövdesi çok çok ince, yukarı aşağı iğneli bir mum. E, bakın şuradaki gibi yaklaşık olarak. Şimdi bu mum arkadaşlar şunu söylemek istiyor. Sadece mumlara bakıyorum şu anda. Ee, bakın buralarda kırmızı mumlar var. Bu ne demek oluyor? Satıcılar baskın. Yani satan insan alan insandan daha fazla. O yüzden satıcılar piyasaya hakim olduğu için düşmüşüz. Ama e, burada bu mum oluştuğu zaman bu size şunu söylüyor aslında. Satıcıyla alıcı yavaştan dengelenmeye başlıyor. E, ne demek bu? Bakın buralarda sen kırmızı kırmızı düşmüşsün. E, satıcılar baskınmış. Ama yavaştan alıcılarla satıcılar burada eşitlenmeye başlıyor. Tekrardan e, piyasaya alıcılar hakim olmaya başlayabilir. Yani yukarıya doğru dönebilirsin diyor. Yani normalde N E O'nun grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar buralardan artık yönünü yukarıya çevirmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi sadece N E O'ya bakarak değerlendirme yapmak bu piyasalarda çok fazla doğru değil. E, o yüzden aşağıya dön doğru e, girişlere de hazırlıklı olmak lazım. Aşağı yönünde arkadaşlar burası kırılırsa, burası bir destek noktası zaten bizim şu anda. E, kırılırsa arkadaşlar aşağıda bizi e, bekleyen nokta, bakın kabaca şöyle baktığım zaman on dört dolar bantları olacaktır. Yani şöyle N E O'nun sadece günlük bazına baktığım zaman gördüğüm şeyler bunlar arkadaşlar. Ayrıca bakın buradan e, R S I indikatörü de ufaktan al sinyalleri vermeye başlamış. Ve dünkü noktayla bugünkü nokta arasında çok bir fark görmüyorum şu anda. Çok bir fark yok arkadaşlar. Tabii N E O ile alakalı eleştiri de alıyorum. Ee, N E O işte çok yükseleceklerini yükselmeye diyen arkadaşlar var. Arkadaşlar şunun altını çizmek istiyorum lütfen. Bu eleştirilere de cevap babında olsun yani. Ben N E O'yu yedi dolardan beri söylüyorum. Ben yedi dolarken e, N E O'nun çok yüksek potansiyeli olduğunu söylüyordum. Ve N E O şu anda arkadaşlar yirmi beş doları gördü. Yani yedi dolardan yirmi beş dolara geldi. Çok ciddi karlar yazıldı buralarda. E, lütfen bunları da göz ardı etmeyelim. Şu anki bu düşüşle birlikte e, tüm o yükselişleri heba etmenin bence anlamı yok.
E, bir sonraki boğa koşusunda da Bitcoin tekrardan yönünü yukarıya çevirdiği zaman ben N E O'nun hala e, haftalık bazda çok ciddi manada potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Bunlardan yana bir e, değişim söz konusu değil arkadaşlar. E, durumlar N E O adına e, söyleyeceklerim bu şekilde. Şimdi gelelim X T Z'ye. X T Z'nin de çok fazla takipçisi var. Ve X T Z ile alakalı arkadaşlar olaya dediğim gibi tamamen e, duygusallığı bir kenara bırakıyorum. E, mantıklı bir şekilde baktığımız zaman X T Z'nin günlük bazda grafiği. Şimdi bu coin e, dört buçuk dolarlardan arkadaşlar e, iki dolarlara kadar geri çekilmiş. Şu anda günlük bazda e, pozitif uyumsuzluklar yaratmaya başlamış kendisine. Dip oluşum sinyalleri veriyor yani. Şimdi burada e, bakın şu anki fiyatı arkadaşlar iki nokta sıfır sekiz dolar. Burada arkadaşlar ben baktığım zaman e, bu coin'e hedef noktası neresi derseniz buranın hedef noktası iki buçuk dolar bandı. E, Burada arkadaşlar bu uyumsuzlukların çalışmasıyla birlikte gideceği nokta ilk etapta bulutun alt noktası iki buçuk dolar bandı. E, şu anda iki nokta sıfır sekiz dolar bandındayız. Peki bu uyumsuzluk ne zaman bozulur? Bakın bu uyumsuzluk arkadaşlar şurada gördüğü en dip seviye var ya. E, uyumsuzluğun en dip noktası. Yaklaşık olarak iki dolar bandı. bir nokta doksan sekiz iki dolar bandı. Buranın altında bir kapanış yaparsa arkadaşlar buradaki uyumsuzluk e, bozulur. Yeniden yeni bir uyumsuzluk yakalamaya çalışırız. Ya burası kırıldığı zaman aşağıda nereye kadar gidebilir? Şöyle baktığım zaman arkadaşlar kabaca e, bir nokta sekiz bir nokta yetmiş yedi dolar bandına kadar geri çekilir. O yüzden şimdi e, iki nokta sıfır sekiz dolar bandındayız. E, burası kırılırsa uyumsuzluk bozulur diyorum. E, kabaca bir nokta doksan sekiz iki dolar bandı. E, yukarıda da bu coin'in hedef noktası arkadaşlar iki buçuk dolar bandı. Şimdi senin burada aldığını varsayıyorum ben. Aldığın zaman arkadaşlar buraya da stop koydun. iki dolara da stop koydun. Kaybın ne kadar olur? iki nokta sıfır sekizden aldın. iki dolara stop koydun. Kaybın yüzde dört. Ama arkadaşlar iki nokta sıfır sekizden aldın ve bu uyumsuzluk çalıştı ve hedef noktasına gitti. Hedef noktası neresi arkadaşlar? iki buçuk dolar bandı minimum. Burada karına baktığın zaman neredeyse yüzde yirmiler civarında. Şimdi ben olaya böyle baktığım zaman dediğim gibi tamamen duygusallığı bir kenara koyuyorum. E, mantıklı bir şekilde bakıyorum arkadaşlar. Bu trade e, benim gözümde alınabilecek bir risk. yüzde dört kayıba karşı e, yüzde yirmilik bir kazanç sunuyor size. Şimdi böyle bakıldığı zaman arkadaşlar risk her zaman vardır bir kere. Yani yüzde yüz çalışacak, yüzde yüz kazanacağız diye bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi olaya tamamen böyle bakıyorum. Riskin yüzde dört, kazancın eğer gelirse yüzde yirmi. E, bence gayet mantıklı bir trade'tir. E, o yüzden e, benim şu anda e, bunlara bakış açım bu şekilde arkadaşlar. Şu anda altcoin'lerde e, benim gördüklerim bunlar. Ve bence e, çalışma ihtimali düşme ihtimalinden e, şu anda daha yüksek duruyor.
Ama dediğim gibi her zaman arkadaşlar geri çekilme riskimiz de var. E, stopu da söyledim zaten sizlere. Hangi durumda bu uyumsuzluk bozulacağını da söyledim. E, zararı, kar durumlarını da özetledim arkadaşlar. Siz kendiniz e, risk analizinizi yapın. Yani siz diyorsanız ki ben hayır e, çok fazla ben riske gelemiyorum, böyle stresleri karşı e, stresleri kaldıramıyorum diyorsanız da dediğim gibi arkadaşlar o zaman siz e, Bitcoin'in ilk etapta günlük bazda bulutu aşmasını bekleyeceksiniz. Şu anda bu e, bulutu açım, aşım noktası da e, baktığım zaman on bir bin iki yüz dolar bandı. Bitcoin zaten burayı aştığı zaman altcoin'lere de illaki fırsat verecektir. Ama dediğim gibi yani Bitcoin burayı aşmadan herhangi bir altcoin'in böyle bir hareket yapması beklenemez. Yani çok tek tük olursa olur. O yüzden e, şu anda altcoin'lerin günlük bazdaki üst seviyelere değinmiyorum arkadaşlar. İlk bunu Bitcoin'e değiniyorum. Ama altcoin'lerde şu anda e, daha yeni en basitinden X T Z'de anlattığım şekilde bir fırsat var. Ama dediğim gibi arkadaşlar e, düşüş ihtimalimiz de masada. Ben kendim olaya bakış açımı anlattım. E, Bitcoin'in saatlik bazdaki grafiklerinde şuradaki noktalarda ya formasyon olarak buralar arkadaşlar, bakın şuradaki maviyle çizdiğim nokta olsun. Bir ayı bayrağına benzetiliyor olabilir. E, bir saatlik bazda e, hakeza şu oluşum arkadaşlar. Direkt bir ayı bayrağı formasyonu. E, dediğim gibi kesin çalışacak diye bir şey yok. on bin beş yüz dolar seviyesi aşağı noktalarda bizim takip edeceğimiz en kritik seviye olacaktır arkadaşlar. E, şu anda gördüklerim bu şekilde. Altcoin açısından da e, düşüncelerim bu şekilde arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.